Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız. Şimdi ben bir biyom açtım, onu daha görmedim. Şimdi bakacağız. Burada soyunma odasındaydım. Oyuna devam et diyelim. Aa, güzel güzel bir yerde başladık. Neyse. Yemek var mı yemek? Ben en iyisi şöyle çöle gideyim. Ama odunsuz çöle gidemem. Boş ver. Boş verelim. Koş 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 yavrum koş. Yemek yemeden ölebilirim yani. Köy lazım bana, köy. Abi yiyecek bulmam gerekiyor. Hemen bu kadar nasıl acıkabiliyorsun be Steve? Tavşan aramadığım zaman tavşan oluyor. Aradığım zaman tavşan olmuyor yeminle ya. Açlıktan öleceğim. Açlıktan öldüğümde yeni dünya açmak zorundayım. Abi bu kadar hızlı çıkamazsın. Baş edilme abi. Şimdi değil. Açlıktan ölebiliyor muyduk biz? Unuttum da. Bayağıdır Minecraft atmıyorum çünkü. Abi bu ne ya? Doğduğum biyom bile çok kötü ya.
Arkadaşlar haksızlık olmazsa ben kayıttan çık diyeceğim. Gerçekten şu dünyayı silelim be. Yani dünyayı sil, yeni dünya oluşturacağım. Gerçekten hardcore yine. Zorlu modda oluştur diyelim. Hadi. Minecraft. Mutlu Gast. Gask. Gast mı? Gast mı? Ne? Abi. Çok güzel. Odun kıracağım. Koyun aramam da gerekiyor. Benim anca ev yapayım ben. Doğma Minecraft. Minecraft kafayı yedi. Arkadaşlar bu ara oyunlarınızı yazın. Ona göre ben de çekeyim. Hangi oyunları istiyorsanız. Şöyle bir tane tahta kılıç, bir tane tahta, iki tane tahta kılıç yapacağım çünkü canavarlarla boğuşacağız. Şuradan bir de şimdi bir güzel burayı şey yapalım. Böyle olsun. Tahta kılıç elimizde. Şimdi taş kazacağım, taş kılıç yapacağım. Bu ne lan? Şimdi taş kazma yapacağım. Her şeyimi taştan yapacağım şimdi. Direkt. Ya Minecraft. Donma. Bayağı bir toplayacağım taş. Hem bu kırılana kadar toplayacağım. Minecraft izin verirse.
Kaç tane taşım oldu? 21 iyidir. İyidir. Çıkalım. Zombi çıkmasın yeter. Tamam. Taş yapalım. Yani taş balta. Balta tamam. Şimdi bir tane taş kılıç burada. O kaç veriyor? 4 hasar veriyor. Bu 5 yapıyor. Tamam, ilk tahta kılıç şey yapacağım. Taş balta. Taş. Dur şimdi taşa geçmeyeceğim. Taş balta nerede? Taş balta. Taş diyorum ya. Şeye geçmeyeceğim. Şimdi bunu böyle. Bu çubuk burada kalsın. Hem bunu böyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Tamam, böyle iyidir. Bunu yapalım. Bu ne lan? Neyse boşver. Enderman var. Allah Enderman'i hiç öldürmem. İçimden geçer ben Enderman. Aa, dur, yemek toplamam gerekiyor benim. Yiyecek. Koyun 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 çok önemli. Koyun demek can demektir. Tamam, etimiz var. Güzel. 3 tane koyun bulsam yaşarım. Gerçekten. 3 tane koyun bulsam bir tane şey. Tamam, bir tane. Bir tane olduğunu anlayayım dedim. Koyun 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 koyun. Burada çık. Koyun mu var orada? Orada koyun mu var? Hızlı hızlı hızlı. Tavuk da iyidir.
Aa, koyun. Koyun. Koyunu iki atışta değil mi? Tamam. Bir tane daha koyun. Hadi abim. Hadi be Minecraft. Hadi be Minecraft. Bir tane daha koyun. Bir koyunda yaşarız be. Harbi bir koyunda yaşarız. Bir koyunda. Bir koyunda yaşarız. Burada koyun var mıdır? Bakalım. Tamam, bu da yenir. Tek kuş. Ya abi şansa bak. Şu şansa bak ya. Allah Allah. Tamam, onu öldürmeyeceğim. O yaşasın. Büyüdüğünde ölür. Koyun, koyun var, koyun var. Hadi be. Ya abi boş dur, koyun. Koyun var. Koyun var. Çok yaşadık. Yaşadık. Şunu bir tane çevirdik mi? Yatağımızı da yaptık mı? Yaşadık abim. Yaşadık. Şunu buraya koy. Boş ver, tamam. Tamam, bitti artık. Bitti artık. Bitti artık. Şimdi şöyle. Bunu buradan getir. Bunu çalışmayı buraya koy. Tamam, böyle iyi. Tamam, artık rahat olduğum için bu biyoma gideceğim. Köy arayacağım. Tek arayacağım şey köy. Ya bir odun parçası. Bir odun parçasının ya bu ne diyorum ben ya? Bir odun parçasında lava pit var. Dur ya, şuraya bir şeyler atayım. Kendimi atmayayım da. İkisi de yandı. Yanım be. Oğlum yanlışlıkla şey atmam yok muymuş? Yatağa. Yatağa atsam var ya bir üzülürdüm. Şuraya doğru gideceğim şöyle.
At var. Eğer var mıydı bende? Eğer yoktu tabii ki bende. 3 tane inek. Eğer yapacağım o atı alacağım. Eğer yapıyor mu? Yapabiliyor muyum? Ha, demire mi ihtiyacım var eğer yapmak için? Neyse boş. 45 blok. Mafya maden. Minecraft dona dona bizi öldürdü ya. Bari bunu alayım. Hele şükür. Gece boyunca uyunuyor. İneğin son dediği şey ne oldu? Bir köy bulamadık yemin ediyorum ya. Ha, kuzu. Anne. Annesine acı yaşattık. Bunun annesi var mı? 3 aile. 4. Lan. Bu hemen kırılmıyor. Bu zaten tekleniyor. Dur şimdi seni de alacağım.
Aferin. Sonra da ınk oldu. Rare animal. 11 tane oldu. Deri bot mu ya? Deri kask yapayım. Deri bot yapayım. Nasıl görüyorum? Of. Kendime deri set tamamlayacağım. Deri çıkmadı ya. Deri seti tamamlayıp öyle yapacağım. Bir deri seti tamamlamak da uzun sürüyor ama ya. Deri bot yapacağım. Daha başka bir şey yapmayacağım. Deri bot. Yok, deri bot diyor. Deri şey nasıl yapılıyor? 1, 2, 3, 4, 5 tane gerekiyor. 2 tane mi? 5 tane mi ne var? 5 tane mi ne gerekiyor ya? 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yaptık bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Yani zırhı tamamlayamadım ama yine de olsun. Hadi görüşürüz. Lan.